Uzun bir pandemi döneminden sonra işte ülkemizin yaşadığı yangın afetleri, sel afetleri ve doğal afetler, hatta dünya yaşadı bu afetleri. İşte burada en önemli unsur nedir? Hazırlıklı olmak. Yani iyi ki de Kızılay'ımız var. Hatta Kızılay'ımız dünyada var. Yani Türkiye'mize, afetzedelere veya muhtaçlara yardım ederken bu arada bu yani ekonominin de yavaşladığı bir dönemde dünyaya yardım elini uzattı. O gün Haiti'ye yardım gönderdik, Somali'ye yardım gönderdik, efendim işte Uzak Doğu'ya yardım gönderdik. Buralarda boş bırakmadık. Bu nedir? İşte prestijdir. Bu nedir? Ülkenin gücüdür. İşte Ramazan Saygılı Bey efendim, Kızılay Adana Başkanımız. Buyurun.
Kıymetli dostlar, dünyamız ve ülkemiz çok ciddi bir <clears throat> beşeri ve biyolojik ve doğal afet süreçleri yaşıyor. Bir taraftan bir süredir süren pandemi süreçleri ama aynı zamanda da savaşlarla olan yerine edilmiş göç hareketleri ama aynı zamanda da bir taraftan da doğal afetlerle mücadele ediyor dünyamız ve dolayısıyla ülkemiz. Ülkemizde, bölgemizde başlayan Aladağ'da ve Kozan'da başlayan yangınımız, Allah bir daha vermesin, hemen Osmaniye'yle, hemen arkadan Mersin Aydıncık'la, Manavgat ve de Muğla'ya kadar uzanan bir ciddi bir yangın süreci yaşanmış oldu ve dolayısıyla o yangın süreçlerinde hep ciğerlerimiz yandı. Ama Kızılay olarak da bir taraftan ciğerimiz yanıyor, acımızı sararken ama öbür taraftan da insani yardımları, orada mağdur ve mazlum hale gelmiş kıymetli hemşerilerimiz, kıymetli köylülerimiz, kıymetli vatandaşlarımızın üç öğün yemeklerini, giyimlerini, kuşanmalarını ve barınmalarını karşılamaya bir görev bildik. Tabii bu arada hemen Doğu Akdeniz'de daha önce olan sel ile beraber afet, beraberinde Batı Karadeniz'e de kaymış oldu. Orada da bir taraftan Adana'dan iş dünyasından aldığımız bağışları hem Doğu Karadeniz'e hem Batı Karadeniz'e ki yarın nasip olursa buradan valimizin himayesinde Batı Karadeniz'de olan Kastamonu merkezli Sinop ve Bartın'daki mağdur ve mazlumlara ulaşmak anlamında kıymetli Adanalı hemşehrilerimizin, kıymetli sanayicilerimizin, kıymetli sivil toplum örgütlerinin vermiş olduğu bağışları ulaştırıyor olacağız. Kızılay dünyanın önemli bir iyilik hareketi, iyiliğin amiral gemisi, merhamet ve medeniyet havzamızdan aldığımız, medeniyet kodlarımızdan aldığımız enerji ve güçle ayağımızın bir yerelde, diğer ayağımız ulusalda, diğer ayağımız da dünyanın mazlum coğrafyalarında. Bugün Adana'da bu sohbeti yaparken Türkiye'nin mağdur olmuş, afetten sıkıntı yaşamış coğrafyalarında sabah kahvaltısını bitirdik. Şimdi öğle yemeğini hazırlarken, akşam yemeğini de planlarken dünyanın mazlum coğrafyalarında da Kızılay'ın üzerine güneş batmaz. Çünkü biz şu saatte bir coğrafyada sabah kahvaltısı hazırlıyoruz. Başka bir coğrafyada öğle yemeği hazırlıyoruz. Başka bir coğrafyada da insanların üzerine akşam yemeğini hazırlarken de örtü olmaya, kazak olmaya, hırka olmaya, ceket olmaya özen gösteriyoruz. Bunu yaparken 85 milyon ülkemizden, insandan aldığımız, milletimizin aldığımız desteklerle ve dualarla oralarda ülkemizi temsilen gidiyoruz ki pandemi sürecinde takip ettiğiniz zaman gibi 100 küsür ülkeye Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde yardım ulaştırarak, ulaştırdığımız yardımları insani diplomasi konusunda önemli bir argüman olduğunu, sağlık gereçlerinin oradaki mazlum insanlara ve ihtiyaç sahiplerine ulaşması konusunda özen gösterdik. Bu behemhal devam edecek. Hem insani diplomasimiz uluslararası boyutta hem yerel anlamda yardım anlamında milletimize dokunmaya, milletimizden aldığımızı milletimizle paylaşmaya inşallah gayret ediyor ve çaba ediyoruz.
Dünyada bizim bildiğimiz iki tane önemli yardım kuruluşu var. Biri Kızılhaç, birisi Kızılay. Tabii ki Kızılay'ın yerini hiçbir şey tutmaz. Kızılay bir başka.